Sanki böyle buram acıyor gibi ha. Buram sanki sanki buram çok acıyor gibi oldu şimdi. Bu acı geçiyor mu? Ne güzel gözleri vardı ama, değil mi? Kocaman gözleri vardı.
Sabahın beş buçuğu, kendimi mesafelere odakladım. Uykular haram, orada morarıyorken dudakların. Ve neydi kollarımda başka birine göz atmanı gerektiren? Ne acı, hiç bitmiyor tuzakların. Uykusuzluk benim, bilmek istiyorsan buyur. Bir vakit değişmedim, göremesen de buyum. Çok bir şey üzülmedim. Nasılsa gelirsin, ben her ihtiyaç duyduğunda tükettiğin suyum. Oradan anla baharı, gurbeti yemek yapıp kaşıkladım. Bir çocuk gözlerinde anlamışsın uçurtmanın. A ölüm, be ölüm, faydası yok bu şıkların. Belki de iyi gelir sana İzmir'in ışıkları.